Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün Pi'yi konuşacağız. Bir Pi içinde, Pi Network için de bir video çekelim istedim. Şimdi Pi Network gerçekten son yaptığı güncellemeler ve K Y S tamamlanma hızını arttırmakla beraber bu K Y S'leri mainnet'ine, yani bütün işlemleri bitirmesiyle beraber gerçekten sizce Pi Network gelecek için umut vaat ed-, umut vaat ediyor mu? Bunu bir konuşacağız. Önce isterseniz hemen bir intromuza geçelim. Akabinde bu Pi Network'un ne kadar değerli bir proje olduğunu ben size biraz anlatayım. Şimdi sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz Pi Network yıllardır, e, yani bir, bir blockchain teknolojisindeki mining kısmına farklı bir boyut getirerek kolay ve kullanılabilir bir şekilde telefonlarınızdan yirmi dört saat içerisinde yeniden butona bas sistemiyle beraber mining sistemini dünyaya tanıtmış oldu. Bu o kadar dehşet ötesi güzel bir sistem ki yani enerji tasarrufu, elektrik enerjisinin boşa harcanması gibi, işte Bitcoin ve biliyorsunuz Proof of Stake'ten önceki Ethereum gibi ve Ethereum'dan önceki ve Ethereum'dan sonraki şu anda halen daha kullanılan ekran kartı sistemiyle, e, mining yapılan, e, teknolojiye bir rakip bir sistem oluşturdu. Şimdi benim size diyeceğim şu ki arkadaşlar, Pi Network gerçekten kendi yaptığı çalışmalar doğrultusunda bu yaptıkları işlerin ne kadar iyi ve sirküle edebilir işler olduğunu gösteriyor ve ilerisi için çok iyi bir noktaya geleceğini gösteriyor sevgili arkadaşlar. O nedenle benim size diyeceğim şu ki Pi Network gerçekten eğer ki tabii ki siz yine kendi şeyinizde de herhangi bir şekilde bir, e, para verdiğiniz bir şeyi yaptığınız bir konu değil arkadaşlar. Yani bir yere ödediğiniz ya da bir yerden bir şekilde para verip, e, aldığınız bir coin sistemi de değil. Bedava olarak size bir mining yaptırıyorlar. Benim tahminimce bunlar birçok şekilde bu K Y S'leri bitirme hızını tamamlayınca, ki keza mainnet'ine dönüşmeye başladı. Bu K Y S'deki hızlar arttıkça kendi mainnet'i çoğaldığı için, yani takipçilerin, kullanıcıların, daha doğrusu mining yapanların geriden gelen kazançları dönüşmeye başlayınca bunlar bu K Y S'lerin tamamlanmasıyla beraber artık listelenme ve kendi borsalarını, kendi altyapısını oluşturup Network ağında bir yeni bir teknoloji sunacaklar dünyaya. Benim size diyeceğim şu ki arkadaşlar, lütfen bu tip şeyleri yabana atmayın. Yok bu çöptür, yok bu şöyledir, yok bu böyledir diye düşünmeye içerisine girmeyin. Bakın ben bunu neden söylüyorum biliyor musunuz? Aralıksız bir gün bile dahi geçiş yaptırmadan iki bin on dokuz yılından bu yana kazım yapıyorum ben. Bak benimle beraber ailemden üç birey daha yapıyor. Yani ben ve üç bireyiz totalde.
üç birey kazım yapıyoruz. Bunu yabana atmayın. Yani yarın bir gün Bitcoin böyle oldu, yok bu olmayacak, işte bu sahteydi, şuydu buydu diye unutmayın bu dediğimi. Ve bir şunu da hiç unutmayın. Zamanında pizza e, slice'larını, yani bir pizza dilimini alabilmek için Bitcoin ile alım satım yapılıyordu. Neden Pi ile başka şeyler, olağanüstü şeyler alım satım yapılmasın ki? Ki keza dünyada Asya kıtasının çok sevdiği bir altyapı projesi. Amerika kıtasının çok sevdiği bir altyapı projesi. Bunları yabana atmayın. Benim size hani bunda bir şeyiniz yok. Bir uygulama telefonunuza da zarar vermiyor. yirmi dört saatte bir giriyorsunuz. Butonuna basıyorsunuz. Aktif ediyorsunuz. Çıkıyorsunuz arkadaşlar. O nedenle benim size diyeceğim şu ki Pi'yi bakın böyle kendi açınızdan yok bundan bir şey çıkmaz, şu olmaz, bu olmaz dediğiniz, bakın zamanından bu yana birçok yatırımcı bunu söylüyor. Bir şey çıkmaz dediğiniz insanların yatırım yaptığı projelerin tamamı milyoner ettiler insanları. Kaçırmayın böyle altyapıları. Benim size diyeceklerim böyle arkadaşlar. Umarım bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Mutlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.